Başarıya giden yol, azim ve sabırın gücü. Giriş. Başarı, bir günde elde edilen bir şey değildir. Başarı, azim ve sabırla inşa edilen bir süreçtir. Büyük liderlerden, sporculardan, girişimcilerden veya sanatçılardan bahsederken, onların başarılarını konuşuruz ama arkasındaki mücadeleyi, sabrı ve azmi çoğu zaman göz ardı ederiz. Bugün azmin ve sabrın başarı üzerindeki etkisini derinlemesine ele alacağız, gerçek hayattan örneklerle, psikolojik ve bilimsel yaklaşımlarla nasıl daha sabırlı ve azimli olabileceğimizi konuşacağız. Birinci, azim ve sabır nedir? Öncelikle bu iki kavramı netleştirelim. Azim, bir hedefe ulaşmak için tüm engellere rağmen vazgeçmeden ilerlemektir. İnsan, başarısızlık yaşadığında ya da zorluklarla karşılaştığında devam etme gücünü azminden alır. Sabır, uzun vadeli hedefler için bekleme, pes etmeden çalışmaya devam etme yeteneğidir. Başarı sabır gerektirir. Çünkü hiçbir büyük başarı anında gerçekleşmez. Bu iki kavram bir geldiğinde, insanı başarıya götüren en güçlü araçlardan biri haline gelir. İkinci, azmin gücünü kanıtlayan gerçek hayat hikayeleri. Birçok büyük isim, başarılarını azim ve borçludur. İşte ilham verici birkaç örnek. Ampulü icat etmek için 10.000'den fazla başarısız deneme yaptı ama pes etmedi. Bir röportajında "Ben başarısız olmadım, sadece işe yaramayan 10.000 yöntem buldum" dedi. İşte bu, gerçek azimdir. Lise basketbol takımına alınmadığında büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Ama vazgeçmek yerine daha çok çalıştı ve sonunda basketbolun en büyük isimlerinden biri oldu. K serisini yayımlamak için birçok yayın evine başvurdu ama defalarca reddedildi. Eğer sabretmeseydi, belki de bugün dünyanın en çok okunan kitaplarından biri olmayacaktı. Bu insanlar, sabır ve azimle imkansız gibi görünen şeyleri başardılar. Peki biz nasıl daha azimli ve sabırlı olabiliriz? Üçüncü, azim ve sabır nasıl geliştirilir? Başarıya ulaşmak için azim ve sabrı nasıl hayatımıza dahil edebiliriz? İşte bazı stratejiler. Hedef belirleme ve küçük adımlarla ilerleme. Büyük hedeflere ulaşmak göz korkutucu olabilir. Bu yüzden hedeflerini küçük parçalara bölmek önemlidir. Örneğin, büyük bir proje yapmak istiyorsan, bunu aşamalara ayır ve her aşamayı tamamladığında kendine et. Zorlukları kabul et ve öğrenme fırsatı olarak gör. Başarıya giden yolda engeller olacak. Ancak bu engeller başarısızlık değil, öğrenme fırsatlarıdır gibi başarısızlıkları birer deneyim olarak görmelisin. Disiplinli ol ve sabırlı kal. Disiplin, azmi besleyen en önemli unsurdur. Kendine bir rutin oluştur ve hedeflerine ulaşmak için her gün düzenli olarak çalış. Sabır ise sonuçları hemen alamadığında pes etmemen için sana güç verecektir. Ve ilham veren insanlarla zaman geçir. Başarılı ve azimli insanlarla vakit geçirmek seni de eder. Kitaplar okuyarak, motivasyon verici konuşmalar dinleyerek veya başarılı insanlardan öğrenerek kendini daha da geliştirebilirsin. Kendine karşı sabırlı ol. Başarı zaman alır, kendine karşı sabırlı olmalısın. Her gün gelişmeye odaklan ve büyük değişimlerin zamanla gerçekleşeceğini unutma. Dördüncü, bilimsel olarak azmin ve sabrın önemi. Bilim insanları, sabır ve azmin beyin üzerindeki etkilerini araştırdı. Üniversitesinin yaptığı ünlü testi çalışması, sabırlı olan çocukların ilerleyen yaşlarda daha başarılı olduğunu gösterdi. Yani sabır yalnızca beklemek değil, beklerken doğru adımları atmakla ilgilidir. Ayrıca psikologlar azmin ve kararlılığından bile daha önemli olduğunu söylüyor. Un kavramı, azimle çalışan insanların daha başarılı olduğunu bilimsel olarak kanıtlıyor. Beşinci sonuç, azim ve sabırla neler başarabilirsin? Bugün konuştuğumuz gibi başarı hemen gelmez. Ama sabırla ve azimle çalışırsan, hedeflerine ulaşman kaçınılmazdır. Ve daha birçok kişi bu iki gücü kullanarak dünyayı değiştirdi. Sen de kendi hayatında bu prensipleri uygulayarak büyük başarılara imza atabilirsin. Unutma, ne kadar zor olursa olsun, yeterince azim ve sabır gösterirsen başarısızlık diye bir şey yoktur. Başarı, sadece pes etmeyenlerin ödülüdür. Bu metni videon için kullanabilir ya da anlatımına göre uyarlayabilirsin. Daha fazla detay eklemek istersen bana söyle, birlikte geliştirebiliriz.